Programın ana konusu olan laparoskopik cerrahiye, kapalı ameliyatlara gelmeden önce kadınlarda ve erkeklerde özellikle de kadınlarda üreme sağlığına engel teşkil eden problemler nelerdir? Eee bize biraz e, anlatır mısınız bunları? Kadınlarda özellikle çiftlerde demek daha doğru. Gebelik oluşmamasının nedenleri çok fazla nedeni var. Bunların yaklaşık yarısı erkeklere aitken yarısı kadınlara ait sebeplerden kaynaklanmaktadır. Kadınlara ait sebeplerden özellikle yumurtlama bozukluğu yani bir dölenebilecek bir yumurtanın oluşmaması durumu ilk sıradaki sebeplerden biridir. Yani oviyator sebepler, yumurta kaynaklı sebepler. Diğer sebepler tüplerin kapalı olması olabilir, tüplerin işlev görmemesi olabilir. Rahime ait bazı sebepler vardır. Bunlar rahim iç duvarını döşeyen endometrium tabakasındaki bir takım bozukluklar olabilir. E bazen de hiç, e, araştırma sonucu hiçbir sebepte bulamayabiliyoruz şeyde. E, bebek, pardon, e, gebelik isteyen kadınlarda e, gebelik oluşmamasının nedeni e, %20 nedenle de bir sebep bulamıyoruz. Buna da açıklanamayan kısırlık deniyor. Açıklanamayan infertilik deniyor. E, diğer kısmı da kadınların bu yumurtlama, tüp ve rahimle ilgili bozukluklarından e, başka. Bir de erkeğe ait sebepler var. Erkeklerde de sperme ait sayı, hareket ve... Yapı bozuklukları da gebelik oluşmasını engelleyen durumlardır. Laparoskopik cerrahi peki yani nedir? Kapalı ameliyat deniyor. Özellikle de üreme sağlığında laparoskopik cerrahinin nasıl bir yeri var? Laparoskopik cerrahi bundan yaklaşık bir kırk sene önce daha henüz emekleme aşamasındaydı. Laparoskopi şey olarak, prensip olarak küçük deliklerden ince kameralar vasıtasıyla rahim gibi ya da iç organlar gibi dokuların, organların görüntülerinin öncelikle ortaya konması prensibiyle başladı. Öncelikle tanısal laparoskopi başladı 1970'lerde. Bu işlemde organlara ait patolojiler küçük deliklerden çok da gelişmemiş bazı kameralar vasıtasıyla ee, iç organların görüntülenmesi prensibine dayanıyordu. Gözle bakılıyordu. Bu kadar gelişmiş kamera sistemleri yoktu. Daha sonra 80'lerin sonlarına doğru, 90'ların başında Türkiye'de de laparoskopi kullanılmaya başladı. Öncelikle yine tanısal maksatlı laparoskopiler kullanıldı. Kadın e, genital sisteminin, e, kadın genital iç organlarının görüntülenmesi amacıyla. E, Bunun da e, kullanılan alanları rahime ait bazı şekil bozuklukların tanınması, e, dış gebeliklerin tanınması bazı tüple ilgili, yumurtayla ilgili problemlerin tanınmasına dayanıyordu ilk başta. Daha sonra teknoloji gelişti, kullanılabilen aletler daha ergonomik hale geldi ve tanısal laparoskopiden sonra girişimsel işlemler yapılmaya başladı laparoskopiyle. Laparoskopide şu anda yaptığımız işlemler daha çok kozmetik ön planda olduğu durumlarda ya da ağrının daha az, hastaya ağrının daha az olmasını istediğimiz durumlarda çok küçük deliklerden girerek ince mil gibi aletlerle rahimi, yumurtalıkları ya da tüpleri tutan herhangi bir hastalık varsa onları tedavi ediyoruz. Yine tanıda da kullanıyoruz. Laparoskopik cerrahinin yani kapalı ameliyatların ne tür avantajları var? Örneğin yara izinin kalmaması ya da taburculuk süresinin daha kısa olması gibi kriterleri sayabilir misiniz? Bir kere iz çok daha az oluyor. E, i̇şlemler yaklaşık 0,5 santimlik e, küçük deliklerden e, yapılabiliyor iz kalma olasılığı çok az. bu ağrıyı da zaten çok azaltan bir şey. Hastalar genellikle günü birlik ya da ertesi gün taburcu olacak şekilde ameliyat ediliyorlar. herhangi bir problem olmadıysa laparoskopide hasta aynı günün akşamı sabah yapıldıysa ameliyat bir yaklaşık bir 7-8 saat sonra evine rahatlıkla taburcu olabilir. Çok küçük delikler olduğu için ağrısı da az olacaktır daha sonra işine gidebilir, ertesi e, gün olmasa bile belki birkaç gün sonra işini rahatlıkla yapabilir. E, onun dışında belki e, yüzme e, ya da başka deniz havuz gibi aktivitelere hemen geri dönebilir. Bu deliklerin enfekte olma olasılığı çok daha düşük çünkü büyük kesilerden büyük kesilere göre düşün düşünürsek. E, onun dışında laparoskopi ameliyatının asıl e, iyiliklerinden bir tanesi cerrah sağladığı avantajlar. Bir kere daha geniş bir alanı görme şansımız oluyor. Yani hasta eğer kiloluysa, biz normalde açık bir ameliyatta o kiloları öncelikle ameliyat sahasından uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Bu da bir e, cerrah için ya da cerrah asiste eden asistan için çok e, yorucu bir süreç. Yaklaşık bir ameliyatın birkaç saat sürdüğünü düşünürseniz, yaklaşık 110-120 kiloluk bir hastada eğer o yağ dokularını e, ortadan kaldıramazsanız, ameliyat sahasından uzaklaştıramazsanız, ameliyat edeceğiniz yeri de çünkü çok incelikli ameliyatlar bunlar, orayı da net bir şekilde göremiyorsunuz. Laparoskopide bu bu e, asiste etme işini, yani bu dokuların uzaklaştırma işlemini e, karbondioksit gazı sağlıyor, yani Batının içi, karnın içi karbondioksitle şişiriliyor. Şişirilince bütün dokular sizin ameliyat edeceğiniz yerden uzaklaşıyor ve çok e, panoramik ve genel bir görüş sağlıyor size. Keza kullanılan e, mikroskop e, niteliğindeki kameralarda yaklaşık 10-100 kat büyümeye kadar e, görüntüyü daha kaliteli hale getirebiliyor. HD kameralar var. Dokuyu çok iyi görüyorsunuz. Çok iyi gördüğünüz yeri çok netlikle ameliyat ediyorsunuz. Ve kanamayı da... Aynı netlikte görebiliyorsunuz. Hastayı kapatmadan önce biz ona kapatmak deniyor. Yani bir ameliyatın bitirilmesi diyoruz. Onu yapmadan önce laparoskopide son bir bakış yapıyoruz. Kanama var mı onu kontrol ediyoruz. Çevre organlarda herhangi bir hasar olmuş mu onu kontrol ediyoruz. Bu de çok büyük bir avantaj. Laparoskopik cerrahinin kullanım alanlarının başında da zaten tüp bebek tedavisi geliyor. Laparoskopik cerrahi günümüzde tüp bebeğin başarısını Nasıl etkiliyor? Laparoskopi yokken e, tüplerle ilgili ya da yumurtalıklarla ilgili ya da e, genital sistemin içini döşeyen periton dediğimiz oluşumla ilgili çok bilgi sahibi değildik. E, dolaylı bilgi sahibiydik. Mesela ilaçlı rahim filmi çekiyorduk, e, iyotlu rahim filmlerini e, aynı röntgen filmleri gibi değerlendiriyorduk ve tüpler hakkında bir e, kanıda bulunmaya çalışıyorduk. Ama laparoskopiden sonra özellikle endometriyo, endometrioz istediğimiz hastalıkta tüplerin fonksiyonlarının olmadığı, geçişlerin olduğu ama fonksiyonlarının olmadığı durumlarda laparoskopiyle tüpleri, periton üzerindeki endometriozis gibi hastalıkları çok netlikle değerlendirebiliyoruz ki bunlar kısırlık sebebi olan hastalıklar. Eğer tüpünüz çalışmıyorsa sadece tüpte geçiş varsa bu yumurtayı alıp rahim içine doğru atabilen bir fonksiyon olmadığı için tüpün bu tüp bozuk bir tüp oluyor. Bunu sadece de görebiliyoruz. Aynı endometriyoz odaklarını da ultrasonda ya da herhangi bir muayeneyle anlayamıyoruz. Laparoskopide bakıyoruz. endometriozis odakları varsa hasta hem o odakları tedavi ediyoruz hem de endometriozis tedavisi verince hasta bazı hastalar kendiliğinden bile gebek alabiliyorlar. Tüplerin tıkalı olması e, durumu da laparoskopik cerrahi ile tedavi gerektiren bir durum mu? Tüplerin tıkalı olması da laparoskop ile tedavi edilen gruba giriyor. Yalnız burada yanlış anlaşılmasın. Tüm tüp Tüp tıkanıklıkları laparoskop ile tedavi edilemiyor maalesef. Hı hı. Tüplerin açılması hedefleniyorsa yani tüplerin fonksiyonlu görmesi ve hastanın kendi kendine gebe kalması hedefleniyorsa genellikle tüplerin uç kısımlarının e, uç kısımlarını etkileyen küçük e, yapışıklıklar varsa eğer bunlar tedavi edilerek açılırsa gebelik şansını ortaya e, çıkarıyor. Ancak tüpler eğer dipten tıkalıysa bunu maalesef şu anda laparoskopik yöntemle açıp hastaya bir fayda sağlayamıyoruz. Daha çok e, tüplerin içi gebelik oluşmasını, tüp bebekte gebelik oluşmasını engelleyecek sıvılarla doluysa onları ortadan kaldırıyoruz ve tüp bebek sürecine kötü bir etkide bulunmasını engellemiş oluyoruz. Kadınlarda en yaygın görülen problemlerden biri de miyomlar. Bizi biraz miyomlardan bahseder misiniz? Ne sıklıkla görülür? Hangi yakınmalara miyomlar yol açar ve miyomlar üreme sağlığını nasıl etkiler? miyomlar neredeyse kadın genital sisteminde en sık görülen iyi huylu tümörler neyse ki yani tümör diyorum. Bazı tümörler kötü huylu, bazı tümörler iyi huylu olabiliyor. Bir de davranışı belli olmayan borderline denen tümörler var. Miyomlar iyi huylu tümörler grubuna giriyor ve kötü huylu bir davranış göstermesi de beklenmiyor. Hiç bir semptom vermesi de kadınların yaklaşık %60'ında, %70'inde küçük de olsa bir miyoma rastlıyoruz ultrasonla baktığımızda. Herhangi bir şikayeti olmayan bir kadın ultrason incelemesi sırasında miyom tespit edilmesi bizim için hiç sürpriz olmuyor. Ancak miyomların bazı semptom veren tipleri de var. Mesela miyomlar rahim içi dokusunda yerleşmişse eğer hastaya uzamış kanama ya da adet düzensizliği şeklinde şikayet verebiliyorlar. Yine keza rahim iç dokusunu kaplayan kısmı eğer bir miyom tehdit ediyorsa gebeliğin oraya yerleşmesini de engelleyebiliyor. Ya da tüpleri tüplerin rahime girdiği noktalarda eğer bir miyom varsa o da tüplerin çalışmasını bozuyor. Miyomların çıkartılmasını gerektiren durumlar nelerdir? Örneğin miyomun büyüklüğü ya da bulunduğu bölge ameliyat kararını etkileyen bir durum mudur? Her miyomun illa çıkartılması gerekli mi? Bazı miyomlar kendiliğinden küçülebilir mi? Ya da ilaç tedavisiyle yok olabilir mi? Bu miyomların hangi miyomların tedavi edilmesi gerekiyor? Hangi miyomlar cerrahi olarak çıkarılmalı? Hangileri takip edilmedi ya da hangileri medikal yolla tedavi edilmedi? Bu belirli bir konu. Biz özellikle hiçbir semptom vermeyen, hastada kısırlık yapmayan, kanama yapmayan ya da kasık ağrısı yapmayan miyomları sadece takip ediyoruz. Eğer bunların boyutları e, gebeliği yaklaşık 12 haftalık gebelik boyutuna getirmediyse bu miyomları çıkarma e, yolunu tercih etmiyoruz. Takip ediyoruz bunları. Bazı miyomlarsa hastanın e, hem günlük hayatını e, kötü etkiliyor hem de gebe kalma olasılığını azaltıyorsa bunları özellikle e, cerrahiye yönlendiriyoruz. Cerrahi olarak da az önce bahsettiğim gibi laparoskopik cerrahi tercih ediyoruz ya da e, rahim içinde bir miyom yerleşmişse alttan vajinal yoldan girerek histeroskopik yöntemle miyomu ortadan kaldırıyoruz. Bunların sonuçları çok yüz güldürücü. Miyomlar eğer gebeliği enge engelliyorsa bunların cerrahi tedavi edilmesi hastanın kendiliğinden gebe kalma şansını kat ve kat arttırıyor. Laparoskopik cerrahinin e, günümüzde e, yaygın kullanım alanlarından biri de Rahim ile ilgili sorunlar. Rahim ile ilgili hangi sorunlarda laparoskopik cerrahi yani kapalı ameliyatları uyguluyorsunuz? Laparoskopik cerrahi bir devrim yarattı. Bundan yaklaşık bir 40 sene öncesine kadar böyle bir şey yoktu. Şimdi laparoskopik cerrahi ile neredeyse sezeryan dışında bütün ameliyatları kadın kadın doğum kliniğinde bütün ameliyatları laparoskopiyle yapabiliyoruz. Bu özellikle rahim kanserlerinde, yumurtalık kanserlerinde ya da rahim ağzı kanserlerinde de ya da bu kanserlerin şüphesi varsa biyopsi alınması için de laparoskopi yöntemi kullanılıyor. Bu hem işlem süresini kısaltıyor, hem bizim dokuya daha rahat ulaşmamızı sağlıyor. Çünkü kanserli bir doku çok önemli. Açık bir ameliyatta sadece tek gözümüzle gördüğümüz bir kanser dokusunu laparoskopik yöntemle 10 kat büyüterek görüyoruz ve bizim ameliyatlarımızda özellikle kanserli dokunun ne kadar küçültebilirsek, hastayı kemoterapiye ne kadar daha temiz verebilirsek, hastanın hayatta kalma şansı o kadar artıyor. Özellikle yumurtalık kanserlerinde böyle. Yumurtalık kanserlerinde ya da rahim kanserlerinde bütün hastalıklı dokuyu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Bu laparoskopi de daha iyi bir şekilde sonuçlanıyor. Operatör Doktor Sertan Aksu sohbetimizin sonuna geldik. Ee, ekran başında bizi izleyen seyircilere özellikle de kadınlara hem jinekolojik e, kontrollerini sürekli yaptırabilmeleri, düzgün aralıklarla yaptırabilmeleri hem de üreme sağlığı ile ilgili dikkat etmesi gerekenler konusunda neler söylemek istersiniz? Ben özellikle bütün kadınlara herhangi bir hastalığı ya da şikayet olsun olmasın yılda bir kez kadın doğum sağlık kontrolü için bir kadın doğuma başvurulmasını, bir ultrason yapılıp bir muayene edilmesini öneririm. Buradan da güncel olması hasebiyle gebeler için de bir takım mesajlar vermek istiyorum. Malum koronavirüsle tüm dünya tehdit altında. Gebeler de çok tedirgin oluyorlar ve gebelerle ilgili ne yapılabilir? Gebeler ekstra bir risk altında mıdır diye sorular geliyor bize. Gebeler şu anda bilindiği kadarıyla normal toplumdan daha fazla risk altında değiller. Gebelik sürecinde bebeğe koronavirüs geçişi olur mu ya da olmaz mı gibi sorular da geliyor. Bebeğe şu anda gösterilmiş bir plasental geçiş söz konusu değil. Emzirme konusunda da annelere eğer koronavirüs enfeksiyonu kanıtlansa bile emzirmelerine devam etmesini öneriyoruz. Çünkü emzirmenin faydaları geçişin riskinden daha az olduğu için emzirmeye devam diyoruz. Gebelik süreci normal gidecek, korkuya gerek yok diyoruz. Bu şekilde hiçbir tedirgin olmadan bu süreci atlatmalarını diliyorum ben. Operatör Doktor Sertan Aksu çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeye katılarak verdiğiniz bilgiler için. Teşekkür ederim. Sevgili izleyiciler bu haftada kadın sağlığı ve tüp bebek köşesinin sonuna geldik. Sorularınız varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.